Selamlar arkadaşlar, ben Mert. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni sezon geldi ve yeni meta desteler ortaya çıkmaya başladı. Bugün benim de severek kullanmaya başladığım bir desteği göstereceğim. Ve bu desteğiyle maçlar atacağım. Umarım güzel bir video olur. Hadi başlayalım. İlk rakibimiz geldi. Night Fox dokuz O P. Almanmış. Hadi bakalım. Rakibi biraz bekleyelim. Bir şey atmazsa da direkt binicileri atacağım. Biniciler mi? Duvar yıkıcıları atacağım. <laughs> Hadi bakalım koşun. Rakip biraz yavaş başladı. Biraz korumaya çalışsaydın keşke. Bizi ciddiye almıyor mu acaba? Bu arada sezon yeni başladığı için on beş bin kupaya kasarken arkadaşlar profesyonel oyuncular bile gelebiliyor. Tüm maçlarda rakipler nihai oluyor neredeyse. Bunu bilerek oynayalım, izleyelim. Demeyin lan bu ne biçim oynuyor. Arkadaşlar karşıma Muhammed Light, Lucas Mukas herkes gelebilir. Haberiniz olsun. <laughs> Onlar muhtemelen şu an mücadele kasıyordur ama biz şurayı bir tutalım, çok konuşmayalım ya, fazla konuştuk. Hayalet ölmedi. Yıkıcılarla bir destek çıkalım şuraya. Koş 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 koş. Patla bir tane. Ah be, önünü kestiler abi. Önünü kestiler. İskeletler siz neyse hiçbir şey demeyeceğim size. Ne olurdu yani bir tane bombacımız patlasa. Sağlı sollu biraz saldırmamız gerekiyor. Sağdan attı dev iskeleti, ben de soldan atayım. Kulübe koyalım şuraya. Oo, yaşlı cadı iş bizi bozar aga. Yaşlı cadı bizi bozar. Serserilerin kel abileri dövsün dev iskeleti. Biz okçularla sol tarafı tutalım. Abi bu serserilerin çok hakkı yeniyor. Ben size o kadar söyleyeyim. Bayağı bir hakkı yeniyor. Hak ettiği değeri görmediğini düşünüyorum. Tam duvar yıkıcıları attık adam. Şok birliklerini attı. Şu an çok güçlü şok birlikleri. Şöyle bir savunalım. Kulübe atmadan. Oklarını attı. Çok hasar yemedik. Soldan da biz saldıralım. Hatta fıçıyla saldıralım. Hmm, unutuyoruz bak. İskelet ordusunu unutuyoruz. Sıkıntı yok ama bu sefer. Şöyle bir abi. Yaşlı kadını bir... Yaşlı kadın mı? Durduralım. Burada iyi bir savunma sergiledik gibi. Ama böyle nereye kadar? Sürekli sağ taraftan saldırıyor gibi yapıp soldan saldıracağız. Oklarını kullandırtıyoruz. Bak okları gitti.
Okları gitti abi. Şuraya da bir sarmaşık. Hadi biraz vur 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 vur. Çok güzel abi. <laughs> Adam ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar. İlk maç çok güzel oldu. Alman rakibimizi ufak bir tokatladık. Sıradaki maça geçelim. Sıradaki rakibimiz geldi. Kate. Hadi bakalım. Neyle başlayacak acaba? Adam başlamazsa ben fıçıyla başlayacağım direkt. Fıçı ve hayaleti hızlı hızlı atıp evriminin dönmesini sağlıyoruz. Hmm, haydutlu destelerden korkarım abi. Full odaklı oynamamız gerekiyor haydut varsa karşıda. Tek hatada maç bitiyor neredeyse. Ben şimdi bir hayalet atacağım. Evrimi dönsün maksat. Vuramadı da. Güzel oldu. Soldan da duvar yıkıcılar. Sağlı sollu adamı böyle rahatsız etmek istiyorum. Hmm. Serserileri geriden atacağız. Bir tane okçu bölünsün abi. Çok güzel. Soldan fıçı. Sürekli böyle darlayacağız adamı. Sağ sol, sağ sol. Dart da atacağım. Hatta sola bir şey atmayacak muhtemelen. Sarmaşığı atalım abi. Çok güzel. Soldan hasarımızı vurduk. Bu desteği yani alıştıkça çok güzel bir deste olmaya başlıyor. Çok rahatsız edici bir deste. Aslında log bait bir deste. Serseri'yle de <laughs> serserilere de log atmanız gerekiyor. Yani tomruk. Deste acayip iyi. Adamın elinde dört beş tane tomruk olması lazım. Hayda, sıkıntı beyler. İksir toplayıcısını engellememiz lazım. Full saldırı yaptım o yüzden. Pişman olmayız umarım. Güzel, avcı öldü. Sağ tarafı bir şey yapmayacağım. Pardon, sol taraf. Sağımız solumuz da bozuldu. <laughs> Güzel, hayalet attı evrimli. Biz de atalım. Evrimli hayaleti evrimli hayaletle durduralım. Çok vuramadı. Biz kulesini aldık. Sıkıntı yok. Bizim kafa rahat. Adam düşünsün. Hatta ben şu iksir toplayıcıya bir duvar yıkıcı mı atsam? Nasıl koruyor? Nasıl koruyor? Ah, üç silahşörler çok güçlü arkadaşlar. Sıkıntı yaşayabiliriz. Şuraya bir sarmaşık. Güzel bir sarmaşık. Orayı toparlayacağımızı düşünüyorum. Hayalet de atalım. Bu destenin savunması da aşırı güçlü. Savunma geçilmiyor. <laughs> Abi desteğe bayıldım ya. Size o kadar söyleyeyim. Oynadığım en zevkli deste. O kadar nörflenmiş mezarlıktan sonra bu desteğe geçince aşırı keyiflendim. İkinci maçımızda da çok rahat kazandık. Adım adım on beş bin kupaya gidiyoruz. Üçüncü rakibimiz geldi. Çuçu. Çuçu Pana. <laughs> LoL oynayan varsa neyse. <laughs> Tamam hadi odaklanalım biraz ya. Nar, nar mı bizi durduracak şimdi? Nasıl cümle oldu ya? Güzel, yavru ejder bizi biraz tokatladı. Buraya aslında hatalı oynadık. Bunu da söyleyeyim. Varil atsak daha iyiydi. Ama şimdi adam bir de savunma yapacak ya. O yüzden çok da bir sıkıntımız yok. Çok düşünüyorum ya. Overthink işini azaltmamız gerekiyor. Şu şu. Yapayım mı? Gerek yok ya. Duvar yıkıcı savunması. Arkadaşlar duvar yıkıcı acayip bir kart. Yani iki iksir harcıyorsunuz ve adama en az iki üç yani üç dört iksir harcatıyorsunuz. Ben niye konuşamıyorum bugün? <laughs> Üstüne savunmada da Mega'yı hareket ettirip savunabiliyorsunuz. Acayip bir kart ya duvar yıkıcı. Her destede olması gerekiyor bence. Dün bir güçsüzleştirme aldı ama hala güçlü. Yalnız ben sağlı sollu saldırıyorum ama adamın da bildiğiniz gibi destesi domuzcuk destesi. Birazdan yollar hatta domuzcukları. O da onun da olayı sağlı sollu saldırmak. Bir nevi birbirimize antiyiz. Bakalım kim daha anti? O zaman belli olacak. <laughs> İki tarafta sağlı sollu savunduğu için birbirimizi çok iyi savunabiliyoruz. Biz güzel atak yaptık. Hasarımız iyi çıktı. Burayı da güzel savunacağız. Hatta kontra atağa da çıkalım. Sağ tutarken soldan da duvar yıkıcılar gitsin. Adamın biraz kafası karışsın. Amacım o. Kafası iyice bir patates olsun. Ulan sağa mı tutayım, sola mı tutayım? Tomruğu da attı. Biz de tomruk artı fıçı yollayalım. Hatta refleks gösteremezse diye sarmaşık da attım. Çok güzel saldırı oldu. Biz bu desteği çözmüşüz. Üçüncü maçı da kazanacağız gibi duruyor. Söyleyeyim, bir tık anti de adam. Aa, kötü oldu bak. Soldan yardıralım biraz. Golemi tutmak cidden zor arkadaşlar ya. Şöyle bir üçgen kuralım. Hayda. Sarmaşık. Ben serserilere güveniyorum ama tutar burayı.
Soldan yıkıcılar. Ya şu golemitler. Ufacık golemsiniz. Ne bu kardeşim? Fena değil yani. İyi bir şekilde tuttuk da. üç dakika direnmemiz lazım şimdi bunlara. Sarmaşık. Güzel bir sarmaşık. Tamam, güzel. Kulübeyle şeyi tutalım. Oh, stres oldum be. Full atak yapacağım şimdi. Muhtemelen golem yollayacak. Sağdan atmak istiyor. Hayalet sağdan attı. Goleme attığı gibi saldır abi. Soldan saldır. Tek bir hatamızda kaybederiz. Adama saldır, saldırma imkanı vermeyelim. Sola çekelim golemi. Çek baba çek. <laughs> Adamı var ya kafayı yedirteceğiz şimdi. Savunmamız çok iyi. Bu desteğin acayip bir savunması var. Ne oynadık be. <laughs> Sağlı sollu saldır abi. Adam iyice patates olsun. Beyni dursun. Oo. <laughs> Çok iyi maçtı. Çuçu. Üzgünüm dostum. Sıradaki maça geçelim. Star Scream. Arkadaşlar on dört bin doksan kupa olduk. Tüm maçları kazanıyoruz. Rakiplerin bu arada nihai falan olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Yani düşük seviye değil şu an. Sezon sonu on beş bin kupa herkes oluyor. Onda sıkıntı yok. Ama sezon başı on beş bin kupaya kasmak cidden çok zor. Bakalım. Full win gidiyoruz. Bu sezon geliyor abi. Nihai oluyoruz bu sezon. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğenirseniz bana büyük destek olursunuz arkadaşlar. Ücretsiz beğenmek ya, beğenin canlar. Elinizden para almıyoruz, bir şey istemiyoruz. Her gün yayın açıyorum bu arada, yayınlara da beklerim. Kendi reklamını yapmak da garipmiş ya. Başkalarının reklamını mı yapsak biz? Sağlı sollu atak yapmaya devam edelim. Çok konuştuk. Ölme Dart, ölme Pepe, ölme. Bu sefer adam bize daha çok vurdu. Ama biz iki kuleye de vurduk. Ama adam da iki kuleye vurdu. Yani neyse arkadaşlar. Yanında kahve makinesi gururur konuşuyordu. Kahve makinesi. Konuşan kahve makinesi. <laughs> Ses çıkardığı için bir sustum. Devam edelim.
Şimdi önce fıçıları atıyoruz. Önce saldırı kartlarını yolluyoruz abi. Savunmada pek işe yaramayacak kartları atıyoruz. Sonra kulübeyi falan atacağız. Baksana hasarımızı da vurduk yalandan. Şimdi asıl problem ne biliyorsunuz mu? Buraya hava atacak. Uçan makine atacak. Uçan makineyi korumak için bir taktik maktik. Şuraya hızlıca varil. Allah vurmayın. Dart ölme. Dart ölme. Dart ölme. Sıkıntı arkadaşlar. İlk lose'umuzu alacağız galiba. Bu video bitecek gibi duruyor. Hadi ya. Kazanalım şu maçı. Ama rakip çok laf etmeyeyim diyorum da. Bir tık anti ya beyler. Bir tık. Çok ağlıyormuş gibi olmayalım. Kanalın adı da MERTCRY olduğu için hani Mert ağla gibi oluyor da. Ya çok üstüme gelmeyin ya. Mert C R'ye balonu patladı diyebilir miyiz peki? Ne güzel full win gidiyorduk. Nazar değdi abi. Abi ne atsam karşılığını veriyor adam. Pişman ediyor bana attığımı. Şöyle bir savunalım. Ama hiç beklemediği anda bir hatasına bakar he. Tek hatasında patlatırız. Hiç inancım yok ama olsun. Ya uçan makine. Bir de vurdun mu bir kere? Ne çektik be biz bu uçan makineden. Vallahi. Şöyle bir savunalım. Oklarını attı direkt. Ne yapalım biliyorsunuz mu? Bizim kraliyet hayaleti evrimi çevirmemiz gerekiyor şu an. Dart mart ne var ne yok atacağız. Serserilerin abisini atsaydım. Tamam, küçüklere zaten varil atacak. Aynen öyle. Daha ben konuşurken atıyor adam her şeyi. Sağdan çaktırmadan ilerleyelim. Sol tarafı vuruyor çaktırmadan. Biz çaktırmadan yapacaktık. O çaktır. Ne oluyor abi? Herkes çaktırıyor. Bir şeyler oluyor. Çok sıkıntı ya. Uçan makine beni deli ediyor abi. Nefret ediyorum bu karttan. Solu savun. Lan sağa gidiyor. <laughs> Solu savunurken sağa gidiyor. Şimdi ne var ne yok. At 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 at. Varilini yolladı. Son şans. Son şans. Başka şansımız yok. Ne var ne yok at. Saldır.
Allah. İyi denedi. Yetişemedik. Neyse arkadaşlar. Nazar çıktı. Son maçı da kaybetmiş olalım. Videoyu da burada kapatalım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. dört maç attık sizinle. Hepiniz cansınız. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.